Sen ne örüyorsun Halil orada?
Ya kız bari şu makinede bardak kırılmış.
Kırısı, ne örüyorsun? Nazar çıktı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız arkadaşlarım elhamdülillah iyiyik. Ben de yeni çilekten geldim arkadaşlar. Şöyle dedim bir yaprak sararım dedik arkadaşlar. Biraz yaprak topladık, topladık.
Bayağı oldu, iki üç gündür beri duruyor yapraklar.
He, ondan sonra topladık. Ben dedim haşla dedim, sıcak suya sok da dedim yine bir şey edelim. Ha, şöyle bir daha şey daldır. Şöyle arkadaşlar yaprağımız.
Şu ne yapıyor ya?
Buna bastırsın diye onu koyuyor.
Ne? Ha, e, bastırsın. Ondan sonra arkadaşlar yaprak saracak. Ben de yeni çilekten geldim işte. Kol kestik. Ne öğreteceğim?
Anneanne dayım saat onda mı gelecek?
Ne oğlum?
on birde mi on ikide mi?
Bilmiyorum oğlum. Kaçta gelirse gelsin.
Mesut ablama on birde dedi.
Tamam. on birde gelsin. Soğanı yıka, soydum. Ondan sonra arkadaşlar öyle. Pek sıcak. Nasıl
Anneanne
Bu nasıl sıcak vardı?
sıcak ne?
dayım, dayımı siz mi alacaksınız?
He.
Ne bir esiyor ne bir bir şey.
Yo oğlum arkadaşı. Arkadaşına demiş. Ben aldın o alacak. Bak. Bu da dışarıda dönüşüyor. Bak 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 bak. Kızım. Ana şey kimine dönüşüyorsun anam? Çürmeli anam. Bu da ağzı yüzü hep bulaşık şey yedi.
Çilek.
Çilek.
Çilek yedi. Buna çilek getirdim ıcık arkadaşlar. Ondan sonra şöyle çilek getirdim.
Öyle var ya.
Yıkadık.
Nerede?
Ondan sonra şöyle tek tek birer tane yediriyor. Şöyle iyi çilek yani arkadaşlar.
Hadi şu şuraları bir topla. Şu çöpü bir dök.
Dolaba koysun birer tane yedirsin.
Sadece toplu.
Haydi. Kalk bakayım oğlum.
Hadi şunları bir çöpümüze döküp gel şunu koyalım.
Haydi çöpe dökül de ev kokmasın soğanlı soğanlı haydi. Haydi oğlum Mesule de iç yapıyor. Samırsak etti, soğan ettim içine.
Hadi.
Ondan sonra benim
İyi iş de şişsin. Ne oğlum?
ondan sonra benim gözümü açıştırıyor. Soğan kabuğu.
Bir şey olmaz hadi.
Bir şey olmaz haydi.
Ben
İyi kıy.
iyi yaptım, kötü yaptım.
Kötü yapalım mı canım?
Dayıma acı acı yap. Sen alırsa da.
Dayın onu yemez, ona et çıkartalım da yarın et yapalım, kıyalım.
Yarın karnıyarık yapacağım ben.
He.
Neyse.
Et çıkart, kavur.
Sorayım.
Kıyma çıkart.
Karnıyarık mı iyi yoksa şey mi değil. Sabah da sucuk pişireyim mi?
Saralım da. He, bir şey de içsin. Çileye gitmez.
Yarın gidiyor musunuz siz?
Sözde bitti diyor bağlım. Bitti diyor, geri çıkıyor. Akşam da dediydik bitti deyip geri çıkıyor. Hiç belli olmuyor ki. Kola çağırıyor. Kol kesmeye çağırıyor. Hiç bilemiyorsun yani. Bir bakıyorsun çağırıyor adam. Tetikte duracağım. Akşam mesaj atıyor. Haydın dedi mi tamam. Ekmeğimizi kendimiz götürüyor arkadaşlar kahvaltı. Öğlene zaten evimize geliyor. Öğle yemeğe götürmüyor. Sabahına kahvaltımızı kendimizi götürüyor.
Hayır ben sabah ne çay içtim ne bir şey.
Aman diyorum mesela çay da mı eve götürüyorum cebimde. Sabahına kalktın mı çay pişir. E, karnını
Ya tek başıma oldum mu iste istemiyorum canım.
Halil vardı, kızın var. Çayını koy, bir sucuk pişir tavada. Kaynanam yok, kaynatam yok de.
Sucuğu, sucuğu da nasıl yerin?
Oh de.
Sucuğu da nasıl yerin?
Ne yapacaksın, ayaklarını uzat. Kaynanam yok, kaynatam yok de.
Öyle yap.
Seni serbest çayını iç. Gıcı. <laughs>
Çorap bulanın nasılmış bakın da gidelim.
Asılıyor o çıkartıyor.
Dur anne. Şuradan salça alayım. Yağını dökün.
Kızım bunu bıcı bıcı yapacağım arkadaşlar. Hava iyi bugün. Bıcı bıcı yapalım. Temiz olsun.
Yok dışarıda yap. Allah Allah.
Dışarıda olur mu lan? O üşür lan.
Üşümez.
Kızım koy koy da imeklisin koy. İmekliyor karın arkadaşlar bu.
Her yere gidiyor.
Yürü.
<laughs>
Karın gidecek yaşına gitti. Gel daha imeklemesin. Gel kızım ha oh oh.
Donu neyminmiş bunun?
İndi indi indi. Oh kızım oh oh. Anam cümbeli kaçı bu hinci bu sardırır bize.
Ge ge diyor.
Ha, bay bay diyor ha. İt bay bay ha. Anam seni Halil'e bay bay mı diyorsun? Tit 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 tit.
Ay uzatmadım. Dur anne.
İçi de bir. Bir bağım içi de bir. Ama yorulduk arkadaşlar. Vallahi ayaklarımın altını bir. Oo nasıl ittim ya. Kaldır bakayım onu.
Altında terli ya.
Olsun o da bana geçer. Orkana çıktı katlatsanız.
Of. Ha daha duruyor böyle.
Ne duruyor?
Yaprak.
Dursun yumuşak.
Hadi çocuğu getir.
Halil.
Eniştem gitti.
Lan gitti diyor ya Mesule.
Ama ben şeyi Halil çektiğince öyle zannettim. Gitti zannettim.
Yapraklar da pek iyiydi arkadaşlar. Soğuk alıncık. Yapraklarım pek iyiydi. Büyük büyük vallahi bir iyi yaprağım vardı ama diyorum ya o da soğuk aldı.
Ama şey kimesinki küçük iyi.
E,
Küçük.
bizim.
Yo bizimki değil.
Ha.
Başkalarınkini diyorum.
E. Nasıl yaprağım vardı da bir Aa, bu da yemeğimize yeter ama bir de çorba yaparız.
Ee.
Şehriye çorbası yapalım arkadaşlar. İyi olur.
Var ya sen getirdi geri gideceğim eve diyor. Baba yala yala. Baba sen on iki.
Hı.
Şöyle oluyor ama.
Olsun ama tömbe olsun.
<laughs> Ya ben yaprağı şey pek fazla şey demem.
Öyle ince olacağına tömbe olsun.
Ya sarsam alışırım da.
Oo, akıyor.
Biraz sulu mu yapmışsın?
Domates sulu. Şuna bak hele bir bak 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 bak. Gördün mü arkadaşlar?
He böyleydi.
Hah, şöyle.
Hepsi.
Ya. Nasıl yaprağım da? Ama maalesef yok.
Allah bak saçıma.
Aman. Kim yaptı oğlum saçını?
Havza soktum kafamı.
Havuza sokmuş kafasını.
Kafanı.
İyi.
Yanıyor mu?
He. <laughs>
Kız.
Kız.
Yok yaprağı sarmasını da ben hiç sevmem.
Alale.
İyi, şuna bak.
Dayı mı gelecek?
Kalın oldu da. Ne oğlum?
Dayım mı gelecek?
Dayı mı gelecek?
Ee, akşama dayın geliyor.
Abo.
Yalan.
Ya vallahi.
Ee.
Aha.
Ali abi siz de yatacak hatta.
<laughs>
Babam getirdi. Neyle biliyor musun?
Neyle?
Arabayla.
Abo.
Sen durmuyorsun git.
Yok.
Yatacağım diyorsun ondan sonra da yatmıyorsun.
Yarım saat sonra beni eve götürdün.
Ee, yarım saat sonra ondan sonra başlıyorsun eve götür diye.
Babam getirdi. Annem gel doktora gidecek.
Kim dedi?
Ee, baba.
Sen mi uydurdun onu da?
Burada şişmeye başladı.
Hani balonun nerede?
Ne?
Balon nerede?
Balon nerede?
Annem de yok ki. Sen de bağlı yok iyi.
Var.
Hadi.
Hani kız.
Allah Allah.
<laughs>
Enişte gelmen iyi oldu. <laughs>
Ya dur!
Vallahi ya değilse durutmaz.
Ya baba!
Biz yaprağı sarana kadar baksana. <laughs>
Bir şey.
Ya değilse Necla Hira buraları durutmaz arkadaşlar. Vallahi. Dağdır. Dur yapma.
Dursana.
Bir kişi onu avutacak.
Diğer kişi iş görecek.
Diğer kişi de iş görecek. İçine az koy.
O zaman boş oluyor ya.
Kararını koy, iyice doldurma. Heh. Eşim şöyle şey getirmiş arkadaşlar, kum. Onu da bir sereyim şeye, biberlere atayım.
Dün Halil'le gittiler getirdiler.
İyi.
Hı. Halil açmış.
O açıyor, dolduruyor anam. Akşam bir daha getireyim.
Üç diyordu, iki tane getirmiş.
Yerinde babam.
<laughs> Giderken üç diyordu, baktım iki tane. <laughs> Halil dedi iki tane getirdik diye.
Ee,
Baktım esasında iki tane getirmişler.
sıcaktan yerinde.
Gittikleri saat kaçtı? On muydu?
Ee, kulpu da eşki. Nasıl iyi?
Ya! Ben burada yapma.
Bana ben burada yapmam diyeyim.
Bak diyorum ya, durmaz kız, hevesleniyor, geliyor. Ondan sonra da haydi haydi gidelim demeye başlıyor. Beni götür demeye başlıyor.
Dün de durmadı.
Dün de durmadı işte.
Ama yukarı çıktıydım gidiyorlar.
Durmuyor, durmuyor, hevesleniyor, götür beni diye ağlıyor. Ondan sonra da durmuyor. Şöyle yaprak olsaydı da sarsak sarsak dolaba atsak olmaz mıydı arkadaşlar? Bir yaprak vallahi bir şey
Serhat da diyordu kayısı yok mu diye. Ne kayısısı Serhat dedi. <laughs>
var. Dallar kırılıyor diye. Serhat da yola çıktı arkadaşlar. Akşam on birde burada olur. Önce otobüste mi?
Ee, en son yazmış otobüse bindim diye.
İyi ama gelsin. Çoluğunu çocuğuna özler.
Nasıl da kikirdir.
Mustafa diyor ya duymuyor.
Ben elde sarmayı daha çok severim. Ben tahtada saramıyorum arkadaşlar. Beceremiyorum. Rümeysa da laylonda sarıyor.
He, kimileri naylonda sarıyor şu makarna şeysinde.
Ee, makarna şişinde sarı sarı veriyor anam, o beceriyor. Ben onda hele hiç beceremiyorum. Tahtada beceremem. Ben elde sarmayı daha çok seviyorum. Yani onda daha beceriyor yani. Ha, senin anlayacağın.
Ondan alışkınlar, ondan şey diyor.
Ee, şöyle.
Ama bunlar için sarıdırsa mesela. <laughs>
Ama yeter sanki amir memurlar mı yiyecek? Kaynanamın dedi. O da ikişer tane, üçer tane bası bası verirdi arkadaşlar.
Nasıl? <laughs>
İki üç tane yaprak koydu.
Üst üste.
Üst üste.
İçine de içine katardı. <laughs> Öyle mi sarardı?
Vallahi bak. Ee, erinirdi.
Apo?
Gıcık sarardı sarardı. Baktı o sandı.
İkişer tane.
Ee, ikişer tane <laughs> koyuverdi. Öyle derdi vallahi. Demek ki haklıymış. Bazen ben de öyle derim. İki sararım sararım arkadaşlar. İyi iştahlı sararım. O içini çok koyuyorsun. Ondan sonra o sanı verdim mi vallahi küçüğünü bir derim. Bazen kaldırırım. Bunu yanıma
Bazen ablam geldiği zaman ablam götürüp <laughs> evde zarar.
He. Buna pek yerinirim ama ilana hiç severim sarmasını. O car oluyor ya.
O da bir de şeyli ya, kareli ya, daha çabuk gidiyor.
He. Bu
Bak hele beni eve götür dedi.
ya, durmaz kız o.
Niye geldiydim diyor.
Durmaz o.
<laughs> Mustafa güldükçe ben de gülesim geliyor.
Psikolojimi bozuyor o.
Enişte az daha dur da. <laughs> Biz yaprağı sarana kadar.
Hı.
<laughs>
Biz yaprağı sarana kadar dur Emrah çocuğa bak.
Hadi bay bay.
Ama gidiyorlar.
Bay bay.
Gitsin.
Arkadaş babam gidiyor.
Getir lan.
Esnaf mı?
Gidiyor mu?
Mustafa Mustafa'yı getirmiş dursun diye Mustafa gideceğim diyor. Ondan sonra geri gidiyor Mustafa geri.
Gitti mi? Gitsin oğlum, o durmaz.
Sen de mi gidiyorsun?
Şuna bak. Telefona gidiyor.
Gel gel. Telefona gidiyor, gel. Kız. Al al. Necla Hira al kızım. Al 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 al. Aman vardı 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 vardı.
Sen şuraya gel bakayım. Enişte az daha dursaydı. <laughs>
Vallahi şurada ne güzel oturuyordu.
Ama şimdi de buna bir şey diyor.
Kız. Gel yanıma gel, gel kuzum gel. Gel pambuğum gel, aman benim şekerim.
Bana geliyor.
Aman benim sürmeli kızım.
Gel.
Keklik kızım buraya gel. Telefona gidiyor, şu videomu çektirir.
Hadi gel anne babanın yanına oturturum seni gel. Heh, otur şuraya.
Otur kuzum, sana yaprak sarıyorum ya anam.
Ama şimdi eline sokar. <laughs>
Ha, onu gevelesin.
Geçen karpuzun başını da koparmış.
Al. Ha, onu gevele de dişin çıksın ha. Ha, eşki eşki ha. Istır. Istır.
Daha dişin çıktığı yoktu.
Yağ döktün mü?
He, yağsını döktüm. Salçasını attım.
Unutun da.
Yo yo döktüm.
Bazen unutuluyor. Kız şu yaprak mı sardırır adama, iş mi gösterir şu? Yapalı.
Hani nereye gitti? O da mı gitti yoksa?
Evet. Yapalı kızım.
Ne lan?
Aa ne kız değil. <laughs>
O gider mi kız, onu kovalasan yine gitmez o.
Bana yapalı değil mi?
Bana yapar değil mi? <laughs>
Yapalı.
Bak.
Hani dedim çocuğu ben su hayat süpür.
Ama çilekte de yoruluyorsun arkadaşlar. Vallahi. Olay gibi de vallahi diyorum sabahına bükülüyorsun. Gelene kadar hiç ne oturuyorsun ne bir şey ediyorsun. İnsan elle de yoruluyor. Ama mecbursun gitmeye. Mecbur gideceğim arkadaşlar.
Yo anam dur dur.
Yine bir patlak yağ alsak kötü mü olur? Bir torba un alsak kötü mü olur arkadaşlar? Ama mecbur gidilecek. Mecbur kopturacağım. Mecbur çalışacağım. İyi olur, çalışma iyi olur. Vallahi evde yatıyorsun. Yok mu yoksa? Hastalıyorsun. Evde boş durdukça hastalıyorsun. En iyisi mi yine bir moral dağıtın, bir tarlalar serin. Sıcak oluyor öğlenleyin de yine olsun. Onu da götüreceğim. Bu da çalışacak.
Abo.
Dur kız, üstümü niye mi açtın? Dur kız. Kız abi dur kız. Git ya git.
Tükür kuzum tükür.
Evet.
Tükür. Sıcakta vur abi kız.
Ondan bir de şey tozdan ağrıyor neyse hocam.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Anne süpürgeye şey diyor ona şey etme.
Dedesi gidiyor onun ardına kaçıyor. Getir oğlum getir. Halil.
Yanımıza getir.
Dur bekle yürü, yürüteceğim.
Alevci nereye gidiyor? Dedeye mi gidiyor?
Dur dur dur. Kalk hadi.
Kaç.
Anne şey çeşmeyle işin bitti mi?
Hadi.
Yok.
Yürü.
Balkonu yıkayacağım.
Gel. Bıdık.
Ama sulanıyor daha biber sulanıyor. Turşuyu attım ya.
Bıdık bıdık.
Yani yıkasam
Getir.
Bıdık bıdık.
sorun olur mu ki?
Olmaz ne olsun.
Gel hadi.
Balkonunu yıka.
<laughs>
Yavaş abisi yavaş yavaş yavaş.
Ama
Ha yavaş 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 getir alıştır ha. Yürütmeye çalışıyor Halil de.
hocam nasıl ağrıyor?
Bir an evvel yürüsün diyor. Oturttur oğlum oturttur oturttur oturttur. Gitme kuzum gitme, o gelecek mamam getirecek sana mamam. Halil terliklerini kaldır. Koş koş koş.
Ağzını ağrıyor.
Necla Hira. Necla Hira al kızım.
Bunu da tekere çık.
Necla Hira al al.
Abi çekil.
Anne tekere çıktı.
Gel anam gel kuzum gel. Tamam çekil.
Bak.
Yarın bunu bir yıkayalım anne.
Gel kızım.
Kimi?
Bugün yıkayacaktık arkadaşlar da. Biraz işimiz vardı o yüzden yıkayamadık. Yarın yıkayalım.
Yarın yık.
Yarın işte gidersem gelinecek. İşe gitmezsem zabana yıkanacak. Bıcı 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 yapacak ya kızım. Anam bu iliyene gördüm ağlıyor.
Gel.
Gel gel annem gitme gel.
Bunu her gün her gün banyo ettiriyorsunuz ya.
Beni öğrenecek temiz olsun mis gibi koksun. Ne kızım ya.
Ama bunlar seni banyo ettireceğim.
Al al. Necla Hira al kızım. Kız. Anam biz bunu yenemeyecek karın yemekledi.
Anne yemekledik seni böyle bir sene hiç gitmiyor.
Kız kız kız. Vallahi billahi ne öğretecek kız bunu bilmem.
Bak sen benim ellerimi de yıkar.
Yaprağımızı da koyduk pişiyor. Ondan sonra pişsin.
Gel kızım.
Geç. Geç. Baba mamak getirecek.
Yakacağım.
Mamak mamak. Şöyle biberlerime kon attım arkadaşlar.
O ne diyor?
Ondan sonra. Ama terliğim nerede? Halil terliğimi getirelim oğlum bir. Terliğimi nereye koymuşsun?
Yakala.
Ben de işçiklerde değil inip.
Onlar benim, onlar annem olmaz.
İnip gel. Onlar olmaz.
Nerede?
Daha şuradan getir. Ben de işçiklerde değil indim geldim.
Şöyle salatalığımıza kon attım. Daha var kon attım arkadaşlar. O daha güzel oluyor. Salatalığımı da görüyorsunuz coştu. Nasıl iyi oldu. Bunlara da kon attım. Bir de gübre atayım. Şöyle sulanıyor, damlıyor. Konledim. Nasıl iyi?
Attım kız.
Attın mı? Salatalığım. Ha, bu salatalık da sararmış. Bana ne oluyormuş? Şu sararmış. Ama dursun yine de ya. Hı, güzel. Coştular anam valla. İyi oldu ama öyle sularım, konlerim.
Al şunu anneannesi.
Getirme, getirme. Düşürün, getirme. Salatalıklarım da yeni çıkar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlara da yeni gübre attım. Şey kon attım, tövbe gübre demişsin. Kon attım. Böyle de sulansın. Ondan sonra bir de keserleyeyim bu şeyle. Sonra bir daha bir gübre kon. Tamam. Şunlar iyi oldu. Bunlar da keserlenecek. Buradalar dalların dibine de diktiydim. Arttı biber. Ben dedim ha telef olmadan şöyle dalların dibine ittim ama bunlar da bir keserlenecek arkadaşlar. Temiz otu çıkmış. Şurada beş altı çık vardı. Onları diktim. Ha, olursa yenir. Şöyle. Sen ekici ol da o nasıl olsa tutar arkadaşlar. Allah'ım verir. Hı. Şöyle maydanozumu ektiydim. Bura nasıl iyi bitmiş burada. Burada sonradan attım. Burayı. Ondan sonra ha, bu yenir biçilirse baktım az gibi. Bir daha ektim bura. Ne öğreteceğim olacak mecbur. Yapraklarımız çok güzel bir yaprağımış arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi nasıl iriydi ama soğuk aldı. Nasipte kısmette ne varsa olur. Evet arkadaşlar şöyle eşim gübre getirdi. Ondan sonra Kızılkaya'ya götürüyor. Onda öyle avarım var orada da. Oraya atacağım gübreyi. Oh. Heh. Şöyle gidiyor. Annem bile doğru. Gübreyi götürüyor arkadaşlar. Ah.
Duman da yiyor. Yerlerine yerlere gidiyor da duman da yiyor. Dalların arasında. Bayağı ekinler de ağarmaya başladı arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Kış gelmiş, döndü. Ekinler, arpalar ağarmaya başlamış usul yavaş. Yarın karıştırsın öyle içsin, ne yapayım. Ee, bir gübre bir altın olursa sonu ne olacak bilmem.
Ali nerede?
Halil televizyona bak.
Anne öbür odada salçasının üstünde kalmış.
Evet arkadaşlar şöyle şey yaprağımız pişiyor. Pişti. Pişiyor ne kız? Pişti. Ben de şöyle salça ettim. Severim ben. Şöyle yemeğe şeyin içinde salça oldu mu çok severim arkadaşlar.
Ama üstünde altında tabanda kalanların üstünde kalmış.
Olsun ben severim. Onu bandırır bandırır yerim.
Çorba var. Anne şu tuzdan koymayayım mı?
Heh, şöyle de çorbamız var. Yirik yirik. Soğan getir. Şöyle.
Niye?
Çorbamız varmış arkadaşlar. Ben de şehriye çorbası yapmadım. Bunu kızdıralım. Ondan sonra bunu yiyeceğiz.
Onu al ortadan.
Saat on ikiye gel, on ikiye mi gelecek, dayım gelecek?
Ha.
Onda gelir oğlum.
on birde.
Kızım. Herkes Serhat'ı bekliyor.
Saat on bire geliyor.
Bu Serhat'ı bekliyor. Babasını bekliyor.
Onda
Mamam yedi mi kızım?
on
Necla Hira, mamam yedin mi?
onda gelmez daha.
Heh, gelir oğlum.
Ne kızım?
Necla Hira, mamam yedin mi kızım mamam?
Saat on bir.
Hani mamam?
Saat on bire geliyor. Ben daha bakacağım.
Ne?
Yedin mi kızım?
Mamam yedin mi anam? Ey kızım.
Halide sabah dedi ki bana diyor çorba pişir diyor.
İyi.
Halil mi?
He.
Çiçeğim de açtı arkadaşlar. Bakın bu da tomburcak. Kırmızı kırmızı açtı. Ya nasıl iyi oldu. Kokuyor mu ki bakayım mı?
Yok ben bak.
Bak.
Kokmuyor ama.
Bak.
Bak şurada tomburcak. Yakında bu da açar.
Bak.
Şuralarda nem var.
Ay, kızım. Necla Hira. Neyse arkadaşlar. Bugünlük böyle bir video hazırladık. İnşallah bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun.
Hadi kızım el salla.
Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Necla Hira.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
El salla kızım.
El salla hadi.
Bak bak.
Bay bay.
Bay bay.
Hadi.
Hadi bir de sen et. Hadi. Ha bak bak bak. Kurban olayım ben. Ha, al arkadaşlar size bay bay diyor bak. <laughs>